Yepyeni bir tenis dünyasından hepinize merhaba. Bu hafta Miami Açık için Florida Key Biscayne'deyiz. Müthiş bir çekişmeye sahne olan Miami Açık Tenis Turnuvası 2017 senesinde birçok ilke daha damga vurdu. Miami Açık Tenis Turnuvası bundan tam 32 yıl evvel 1985 yılında Crandon Park Tenis Merkezi'nde oynanmaya başladı. O yıl itibariyle sezonun ilk en önemli turnuvası olarak planlanmıştı. Ancak 1987 yılında Avustralya Açık'ın takvimde yılın başına kaymasıyla birlikte Miami Açık en önemli ilk turnuva olma özelliğini kaybetti. Kış Wimbledon'u olarak bilinen Miami Açık aslında birçok ilke sahne olmuş çok önemli bir turnuva. Bu ilklere kısaca göz atacak olursak kadın ve erkeklerde eşit para ödülü vermeye başlayan ilk turnuva olarak göze çarpıyor. Bundan 32 yıl evvel 1985 senesinde 750'şer bin dolarlık para ödülüyle hem kadınlarda hem erkeklerde aynı para ödülünü veren ilk turnuva. Yıllar 2017'yi gösterdiğinde bu 750 bin dolarlık toplam rakam 7'şer milyon dolara, yani toplamda 14 milyon dolara kadar yükseldi. Bu anlamda da çok ciddi bir gelir kalemi sporcular için. Turnuva ile ilgili diğer ilk de son zamanlarda yaygınca kullanılmaya başlayan Hawkeye diye bilinen Şahin gözü teknolojisinin ilk kullanılmaya başlandığı turnuva Miami Açık.
Oh, it's in.
Miami Açık'ın şehirde yarattığı ekonomik etkiye de kısaca bir göz atacak olursak aslında rakamlar son derece çarpıcı. 386 milyon dolarlık bir ekonomik etkiden bahsediliyor. Yaklaşık 2 hafta boyunca 300 binin üzerinde seyirci ziyaret ediyor turnuvayı ki bu NFL'deki dünyaca ünlü biliyorsunuz Super Bowl finalinden bile daha fazla bir rakam. 14 bin saat yayın yapılıyor televizyonda ve yaklaşık 150 ayrı ülkede yayınlanıyor Miami Açık.
This, folks, is what we call a beauty.
That has got the stadium buzzing here.
Oh, yes!
Oh, come on! One of the shots of the tournament.
A moment of magic. What a way to finish it! Absolutely superb.
Tenis tarihinin en ama en önemli rekabetlerinin başında gelen Federer-Nadal rekabetine dair de çok önemli bir anısı var Miami Açık'ın. Bundan seneler evvel Federer 23, Nadal 18 yaşındayken Federer'le Nadal'ın karşılaştığı ilk profesyonel turnuva 3. turda eşleşiyorlar ve Federer'in 6-3 6-3'lük galibiyetiyle başlayan bu büyük rekabet yıllar boyu bütün tenis severleri ekrana kilitlemeye devam ediyor. Nitekim bu yılda bu büyük rekabetin üzerinden tam 13 yıl geçti ve 13 yıl sonra Federer ve Nadal tekrar Miami'de ama bu kez finalde kozlarını paylaştılar. Miami Açık'ın en genç şampiyonlarına göz atacak olursak, kadınlarda Monica Seles 16 yaşında, Agassi ise 19 yaşında turnuvayı kazanarak büyük bir başarıya imza atmış oluyorlar.
Miami Açık'la ilgili enteresan bilgilerden bir tanesi de finalistlerin yaşadıkları şanssızlıklar. 1989 yılında Thomas Muster yarı final maçını kazandıktan sonra araba çarpması sonucu tekerlekli sandalyeye mahkum oluyor ve aylarca tekerlekli sandalyede yaşamını devam ettiriyor. Yalnız izleyicilerimiz üzülmesinler çünkü bu kazadan tam 8 sene sonra Muster bu turnuvayı kazanmayı başardı. 1996 senesinde Goran Ivanisevic, Hırvatların en önemli yıldızlarından Goran Ivanisevic, boyun tutulması sebebiyle final maçından çekilmek durumunda kalıyor. 2004 yılında da Guillermo Coria'nın yine final maçının 4. setinde böbreklerinden taş düşürmesi sebebiyle maçtan çekilmesi Miami Açık'ın finalistlerinin bir şanssızlık yaşadığına dair genel bir inanışa sebep oluyor.
Love 40.
I think that's the end of the match.
Stop it. Ladies and gentlemen, Mr.
And we felt that this might be the case.
Coria has to retire the match due to injury. Game, set, the match, Andy Roddick, 6-7, 6-3, 6-1.
So, after just over 2 hours, Coria's injury has forced him to retire.
Federer 4. Miami finalinden 3. kez zaferle ayrılmayı başardı. Sadece ilk finalini kaybetti ve bu da Agassi'ye karşıydı. Ondan sonra oynadığı 3 finalde de şampiyonlukla turnuvayı neticelendirmesini bildi.
Oh, what a finish! Roger Federer has done it. He defends his title here in Miami.
Nadal ise Miami Açık'taki final talihsizliğini bu turnuvada da yenememiş oldu. 6. finalinden yine boynu bükük ayrıldı.
2 championship points. What a way to finish it! Absolutely superb from Djokovic. What a performance! Absolutely sensational from the Serb. A fourth title here in Miami after earlier success in 2007, 2011 and 2012.
Sharapova da aynı Nadal gibi 5 defa final oynadığı Miami Açık'ta şampiyonluk yüzü göremedi.
She loves playing here just about as much as anywhere in the world. So close to home. So many victories. 6 times champion in Miami.
Miami Açık'la ilgili bu genel bilgilerden sonra dilerseniz 2017 yılında neler yaşamışız bir de onlara yakından göz atalım. Turnuva boyunca 6 defa tiebreak oynamak durumunda kalan ve bunlardan 5'ini kazanarak çok büyük bir başarıya imza atan Federer, bu zorlu turnuvada aslında önemli rakiplerle karşılaştı. Bu rakipler arasında turnuvanın 3. turunda son dönemde yeniden çıkış yakalayan Juan Martín del Potro vardı. Federer, Del Potro engelini 6-3, 6-4'lük skorla geçti ve bir sonraki turda İspanyol Juan Bautista Agut'un karşısına çıktı. Agut karşısında son derece çekişmeye sahne olan maçı iki tiebreak neticesinde 7-6, 7-6'lık skorlarla hanesine yazdıran Federer, turnuvanın çeyrek finalinde iki tane maç bol çevirmek durumunda kalacağı Thomas Berdych'le rakip oldu.
Son setin tiebreak'le neticelendiği Thomas Berdych maçı, Federer'in tiebreak'te 6-4 geriden geldiği ve iki tane maç sayısı çevirdiği önemli bir maç olarak hem turnuvada hem de tarihte yerini aldı. Federer'i yarı finalde bekleyen vatandaşı Stanislas Wawrinka'yı geçen Nick Kyrgios'tu. Tenisin asi çocuğu Kyrgios, Federer'e de tabiri caizse kök söktürdü. 6-4, 6-7 ve 6-3'lük skorlarla 2-1 gülen taraf Roger Federer'di. Finalde onu ezeli rakibi, ebedi dostu Rafael Nadal bekliyordu. Merakla beklenen final son 3 maçtır olduğu gibi yine Federer'in üstünlüğüyle neticelendi. 6-3, 6-4'lük skorlarla gülen taraf ve kupaya uzanan taraf yine Roger Federer'di. Öyle ki bu sene Avustralya Açık ve Indian Wells'ten sonra galibiyet serisini Miami Açık'ta da sürdürmeyi başardı ve ikinci baharını yaşadığını bütün tenis camiasına ispatlamış oldu.
Federer, 2 sets to love, 6-3, 6-4.
Kadınlarda ise yine son derece sürpriz sonuçlarla karşı karşıya kaldığımız bir turnuvayı geride bıraktık. Bundan önceki bölümlerde izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Kadın tenisi ile erkek tenisi arasındaki temel farklılıkları söylerken genelde erkeklerin belirli sporcuların hegemonyasında üstünlüğüyle geçtiğini, kadınlarda ise sürpriz sonuçların çok daha sık rastlandığından bahsetmiştik. Buna gerekçe olarak da erkeklerde daha çok strateji üzerine dayalı kalıpların ön planda olduğu bir oyun oynandığını, dolayısıyla gününde olmayan bir erkek tenisçinin, bir yıldızın o gün bir şekilde galibiyete uzanabilecek bir yol bulabildiğinden bahsetmiştik. Kadınlarda ise fiziksel formun ve o anki ruh halinin çok ön planda olduğu, çok fazla kalıba ve stratejiye değil daha çok vuruş gücüne dayalı bir oyunla oynandığını, bundan dolayı da sürprizlere çok açık bir oyun olduğunu dile getirmiştik. Bu söylediklerimizi destekler nitelikte bir final daha karşımıza çıktı. Serena Williams'ın yokluğunda Kerber'in bir numara seri başı olarak turnuvaya katıldığı Miami Açık, İngiliz Konta'nın zaferiyle neticelendi. Finalde ise 40 yaşına merdiven dayayan Venus Williams, Konta'nın rakibi olacaktı. Yarı finalde Kerber'i geçen Williams, yarı finalin yorgunluğunu üzerinden atamamış olacak ki finalde Konta'ya 6-4, 7-5'lik setlerle mağlup olmaktan kurtulamadı.
Final. Now she looks to complete the job at Crandon Park from defeat in the quarterfinals at the Miami Open before rallying. That's a great point. And she has done it! Jo Konta.
That up proud. Ladies and gentlemen, your champion, Johanna Konta of the Miami Open, presented by Itaú.
Turnuvanın en çok kazananlarına bir göz atacak olursak, erkeklerde Agassi ve Djokovic 6'şar defayla göze çarpıyor. Kadınlarda ise Serena Williams'ın 8 şampiyonlukla açık ara bir üstünlüğü söz konusu. Kaldı ki en çok final oynayan sporcular da 8 finalle Agassi, 10 finalle Serena Williams.
Andre Agassi, tenis dünyasının kurallarını yıkmayı başaran asi sporcu. Babasının hırslarının bir gün onu dünya şampiyonu yapacağını bilmese de daha gözlerini açar açmaz tenisle tanıştı. Farklı tavırları, uzun saçı, değişik giyim tarzıyla kısa sürede kendini sevdiren sporcunun tenis teknikleri de bugün hala kullanılıyor. Ünlü Hollywood yıldızı Brooke Shields'le yaşadığı aşk, onun tenis kortlarındaki sporcu kimliğini gölgede bırakarak gösterişli hayatını da gündeme getirdi. Agassi, Brooke Shields'le olan evliliği süresince de başarılarında ciddi bir düşüş yaşadı. 2 sene sonra da ünlü tenisçi Steffi Graf'la evlendi. Bu evlilik belki de Agassi'nin hayatında yakaladığı en büyük şanslardandı. Tenisteki başarılarının geri gelmesi bir yana artık o bir babaydı. Bu evlilikten 2 çocuğu olmuştu.
Efsanevi sporcunun başarıları hiç de azımsanacak gibi değil. Agassi profesyonel kariyerine çıktığı 90 finalin 60'ını kazandı. 8 Grand Slam zaferi bulunan yıldız tenisçi 2005 yılına kadar dünya tenis sıralamasında ilk 10 isimden biri olmayı başardı. Zamanında yaptığı tenis maçlarıyla milyonları ekrana kilitleyen Agassi son yıllarda yine adından bahsettirdi. Biyografisine yer verilmiş bir kitapta aslında tenis sporunu hiç sevmediğini, babasının zoruyla başladığını itiraf etmesi Agassi'nin ilginç kişiliğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Agassi'nin kortlarda savurduğu saçlarının peruk olduğunu itiraf etmesi de hayranlarını üzdü mü bilinmez. Ama saçları döküldüğü için peruk takmak zorunda olduğunu itiraf eden ünlü tenisçinin yıllar geçse de unutulmayacağı da bir gerçek.